60 Newton ağırlıklı cisim iplerle şekildeki gibi dengededir. Buna göre T ip gerilmesi kaç Newton'dur diye soruluyor. Şimdi sevgili öğrenciler şöyle bir yatay bir çizgi çizeceğim ve buradaki şöyle bir açıya bakacağım. Bu açıların her ikisi de 30 derece ve sonuç olarak burası 120 derecedir ve iplerin arasındaki bütün açılarda 120 derece olduğu için 120 derece kuralını unutmayalım. Burası 60 Newtonsa diğer kollardaki ip gerilme kuvvetlerinin de 60 Newton olduğunu unutmamalıyız. O yüzden cevabımız T ip gerilmesi 60 Newton'dur. Yanıtımız C seçeneğidir. Sürtünmesiz yatay zeminde M kütleli cisim F1, F2, F3 kuvvetleriyle dengededir. Buna göre alfa, beta ve teta açıdan büyüklükler arasındaki ilişki nedir? Alfa, beta ve teta 90 dereceden büyüktür diyor. Şimdi büyük açının karşısında küçük kuvvet, küçük açının karşısında büyük kuvvet var. Dolayısıyla 30 Newton'un karşısındaki alfa en küçük olmalı. 20'nin karşısındaki 10'dan büyük, 16'nın da karşısındaki hepsinden büyük olmalı. Dolayısıyla ne olacak? Cevabımız D seçeneğinde teta büyüktür beta, beta büyüktür alfa şeklinde olmalı. Yani yanıtımız D seçeneğidir sevgili öğrenciler. Sürtünmesiz makara ile kurulan sistem dengede olduğuna göre Px kaç P'dir diye soruluyor. Hemen şöyle yatay olarak çiziyorum. Ve burada da aynı ipte aynı gerilme kuvveti olduğu için buraya 3P diyebilirim. Ben buraya T ip gerilmesi dersem sonuç olarak burası 60 derecedir. O zaman T'nin yatay bileşeni 3P'ye karşılık gelecektir. Yani T çarpı kosinüs 60 eşittir 3P ise ben buraya 1 bölü 2 dersem T çarpı 1 bölü 2 eğer 3P ise demek ki T eşittir 6P diyebilirim. Şimdi T'nin dikey bileşenine bakacağım. Dikey bileşenine bakarken de 6P çarpı kosinüs 30 eşittir Px diyorum. Kosinüs 30'un değeri kök 3 bölü 2. Burası da 6P ettiğine göre bu da Px ise sadeleşiyor. Px eşittir 3 kök 3 P cevabına beni götürüyor. Yanıtım E seçeneğidir. X ve Y cisimleri ağırlıksız iplerle şekildeki gibi dengededir. Buna göre X cisminin ağırlığının Y cisminin ağırlığına oranı kaçtır diyor. Şimdi T1'in yatay bileşenini alacağım. T2'nin de yatay bileşenini alacağım. T2'nin yatay bileşeni T3'e eşit olduğuna göre T3 de T1'in yatay bileşenine eşit olduğuna göre bu çift çizgilerde birbirlerine eşit olması lazım. Yani bu açıyı ben ne olarak biliyorum? 37 olarak biliyorum. Bu açıyı da iç ters açılar olduğu için 53 olarak biliyorum. Dolayısıyla T1 çarpı kosinüs 37 eşittir T2 çarpı kosinüs 53'e eşit. Kosinüs 37'yi 8 bölü 10, T2, T1 yazıyorum buraya. Kosinüs 53'ü de 6 bölü 10 bildiğim için ve bunlar da 4 bölü 3 şeklinde sadeleşeceğinden T1 bölü T2 3'e 4 oranı çıkıyor. Şimdi 3'e 4 oranından gidersem ben dikey bileşenlerine bakıyorum bu sefer. Dikey bileşenlerine bakarken de o halde burası 53, burası da 37 derece ise o zaman dikey bileşenler üzerinden gidelim. Yani 3 çarpı kosinüs 53 eşittir x diyeceğim. 4 çarpı kosinüs bu sefer de 37 eşittir y diyeceğim. Şimdi bu işleme devam edersem de kosinüs 53 yerine 6 bölü 10, kosinüs 37 yerine de 8 bölü 10 yazacağım. Ve onlar sadeleştiğinde yukarısı 18 bölü 32 x bölü y çıkacak. Sadeleştirelim. 9'a 16 çıktı. X'i yalnız bırakalım. Dolayısıyla 9 bölü 16 y cevabına ulaşıyorum. Yani cevabım A seçeneğidir sevgili öğrenciler. Ağırlığı G olan bir cisim iplerle duvara ve tavana asıldığında şekildeki gibi dengede kalıyor. İplerdeki gerilme kuvvetleri T1 ve T2 olduğuna göre G bölü T2 oranı kaçtır diye soruluyor. Şimdi basit bir yöntem izleyeceğim. Şurada bir tane dikdörtgen var ve o dikdörtgen 2'ye 1 kenarlarına sahip. Yani şurada bir kenar var bu dikdörtgenin. Burada da iki kenarı var. Yani aslında bu T1 ip gerilmesi 4'e 2 ya da 2'ye 1 1 nedir? Orana sahip. Dolayısıyla buraya ben 2T diyebilirim. Şuradaki kenara da T diyebilirim. O halde 2T'yi aşağı yönlü olarak G'ye eşitleyebilirim. T miktarını da T2'ye eşitlerim. Ve bunları birbirleriyle oranladığım zaman G bölü T2 oranı 2 birim çıkar. Yanıtımız B seçeneğidir. K cisminin asılı olduğu şekildeki sistem dengededir. İp gerilmeleri T1 ve T2 olduğuna göre T1 ve T2 ip gerilmeleriyle K cisminin ağırlığı PK arasındaki büyüklük ilişkisi nedir soruluyor. Hemen denge noktasına şöyle bir yere paralel bir çizgi çizeceğim ve burayı 60 derece deyip açıları bulacağım. Çünkü büyük açının karşısında küçük kuvvet, küçük açının karşısında büyük kuvvet vardır. Evet, 60 derece ise burası da 90 90 sa sonuçta T1'in buradaki 60 artı 90'lık açıların toplamı 150 ediyor. Yani T2'nin karşısında 150 derecelik bir açı var. Bunu yazabiliriz. Peki T1'in karşısında kaç var? T1'in karşısında da 37 derece var. Peki K'nın karşısında kaç var? Burası 53 olduğuna göre burası da 90 sa 90 53 daha 123 143 143 30 daha sonuçta K'nın karşısında da 173 derece var. Buna uygun olarak sıralama yaptığımızda büyük açının karşısında küçük kuvvet, küçük açının karşısında büyük kuvvet vardır. Dolayısıyla T1 T2'den büyük, T2 de PK'dan büyüktür. Yanıtımız B seçeneğidir sevgili öğrenciler. Şekildeki sistem dengedeyken T1 ve ipi K noktasından alınıp kısaltılarak L noktasına bağlanırsa T1, T2 ve T3 ip gerilmeleri nasıl değişir diye soruluyor. Şimdi burada T1'in yatay ve dikey iki tane bileşeni var. Dikey bileşeni P'ye eşit diyebiliriz. Bir kere T2'deki P ağırlığını taşımaktadır. Sürekli aynı ağırlığı taşımaktadır. Dolayısıyla buna değişmez diyebiliriz. Şöyle işaretleyelim. Ve T1'in de dikey bileşeni ve yatay bileşeni vardır. L noktasına geldikçe, yani dikeye doğru yaklaştıkça bunun yatay bileşeni azalmaktadır. T1 ip gerilmesi sadece dikey bileşeninden oluşacaktır. Dolayısıyla T1'de azalır diyebiliriz. O halde T1'in de yatay bileşeni sürekli azalım göstereceği için de T3 değeri de o da azalır diyebiliriz. Yani T1 azalır, T2 değişmez, T3 de azalır diyebiliriz. O halde yanıtımız D seçeneğidir sevgili öğrenciler. Esnemeyen ipler yardımıyla oluşturulan şekildeki sistem dengededir. T1 15 Newton olduğuna göre T2 ve T3 kuvvetleri kaç Newton'dur diye soruluyor. Bir kere T1 ve T2'nin yatay bileşenleri birbirlerine eşit olacak. Burası 37, burası da 53 olduğu için hemen dikkatlice yazalım. Yani T1 çarpı kosinüs 37 eşittir T2 çarpı kosinüs 53'e eşit olacak. Kosinüs 37'yi 8 bölü 10, kosinüs 53'ü de 6 bölü 10 olduğunu biliyorum. Onlar sadeleşince ve T1 yerine 15 yazınca 15 çarpı 8 bölü 6 eşittir T2 olacak. T2 buradan 120 bölü 6'dan 20 Newton çıkacak. Peki 20 Newton çıkacaksa o zaman bunların her ikisinde dikey bileşenleri de x'e eşit olacak. Yani T1 15 ise 15 çarpı sinüs 37 artı 20 çarpı sinüs 53 eşittir T3 ise bunların değerleri sinüs 37 6 bölü 10, sinüs 53 de 8 bölü 10 edeceği için de sonuç olarak burası 90 bölü 10 artı 160 bölü 10 oldu. Bu da T3'tür. Yani 250 bölü 10, yani T3 eşittir 250 bölü 10'dan 25 Newton çıkar. Yanıtımız T2 20 Newton'sa T3 de 25 Newton'dur. E seçeneğidir. P cismi ve ağırlıksız iplerden oluşan şekildeki sistem dengededir. T1 gerilme kuvvetine sahip olan ip K noktasından sökülerek boyu uzatılmakta ve L noktasına bağlanmaktadır. Bu işlem sırasında O noktasının yeri değişmemektedir. Buna göre yeni durumda T1 ve T2 ip gerilmeleri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye soruluyor. Şimdi T2'nin dikey bileşeni neye karşılık gelmektedir? Sadece P'ye karşılık gelmektedir. Yani sadece dikey bileşen P'yi taşımaktadır. T1 K'dan L'ye takıldığında aynı zamanda buradaki ipin de dikey bileşeni P'yi taşımaktadır. Dolayısıyla T2'de bir azalma beklememiz gerekiyor. Aynı zamanda açısı 90 dereceyken artık büyümektedir. Yani büyük açının karşısında küçük kuvvet bulunmaktadır. Yani T2 kesinlikle azalır diyebiliriz. Aynı zamanda T2'nin yatayla yaptığı açıda değişmediğine göre T2'nin değeri de azalmaktadır. Dolayısıyla T2'nin yatay bileşeni sadece T1'in yatay bileşeni eşittir. Yani bu yatay bileşende P ağırlığının etkisi de zaten yoktur. T2'de zaten azaldığına göre dolayısıyla T1'in de azalmasını beklemem gerekiyor. Yani T1 de azalır, T2 de azalır. Yanıtım A seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, bir başka videoda buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın.